Bu şarkıları, koreografileri ve müzikal unsurları nasıl buldunuz hocam?
Benim aslında filmin en sevdiğim tarafı müzikal kullanımı. Çünkü avukat bir müzikal eşliğinde davaya çalışıyor. Hukuk böyle bir sahne performansına dönüşmüş. Ve açılış konuşmasını hazırlıyor gene böyle bir müzikal eşliğinde. Kadın cinayetini bir aşk hikayesi olarak anlatacak ve diyor ki müvekkilim karısını öldürdü ama biz intihar diyoruz. Ve onu medyanın kurbanı iyi kalpli bir adam olarak tanıtacak. Yani adalet şovdan ibaret. Başka bir sahnede de kadınlar gene böyle bir müzikal eşliğinde toplumsal baskıyı sorguluyorlar. İşte arkadaşlar soruyor, ne zaman evleneceksin, çocuk yapacaksın, kendi şirketini açacaksın. O da siyah olmadığımda cevabını veriyor. Hani hem evlilik baskısı, ırkçılık, her şey böyle bir müzikal eşliğinde eleştirilmiş. Yani arkadaşlıklar da gerçek dostluk değil. Ve sonrasında da cinsiyet değiştirme ameliyatı yapılacak doktorlarla tanışıyoruz ve bu da müzik eşliğinde. Fiyatı öğreniyoruz, protokolü öğreniyoruz. Hep bir müzik eşliğinde öğreniyoruz bunları. Hani her türlü estetik cerrahi de teatral. Hani en başta izlediğimiz cinayet davası böyle bir kurgusal ama operasyon tırnak içinde gerçek değil. Hani çok farklı müzik türleri bir araya gelmiş. Sanki müziğin kendisi trans niteliğinde.